Yani şöyle 1300 metre bölünmüş yol 22 Haziran itibariyle bitirildi. Trafiğe açıldı. Yaklaşık 5 milyon TL gibi bir harcama yapıldı. Proje kapsamında yaya kaldırımları ve tüm drenajlar yapıldı. Projemizde eksik kalan peyzaj, çevre düzenleme işlerinin eksik kalan kısımları ve yan yol bağlantıları da kısa zamanda tamamlanacaktır. 22 Haziran itibariyle bitirildi yolumuz. Çalışmalar süresince bize sabreden tüm Sinoplulara ve katkısı sağlayan başta valilik makamı, vatandaşa ve belediyemize herkese teşekkür ediyoruz.
Projemizde Çiftlik Köyü tünelindeyiz. Tünelimiz yaklaşık 1300 metre. Bu betonarme kaplamaları devam ediyor. İnşallah bu sene sonu itibariyle bu tünelimizi bitirmiş olacağız. Toplamda gerçekleşmemiz şu anda %70 civarındadır. Ekim ayı sonu itibariyle bu tünelimizin tamamı bitirilecektir. Bu proje kapsamında her iki yöndeki toplam proje uzunluğumuz 5800 metredir. Sadece 500 metre, 450 metrelik bir kazımız kaldı. Kazı çalışmalar da devam ediyor. Ama tabii tüneller önemli yapılar, riskli yapılar. Risk dediğimiz yapımın riski değil, çalışma riski var bunlar. Bunlar da zemin şartlarına göre ilerliyor.
24 saat bir çalışma var şu anda bu şantiyede. Yaklaşık şu anda 17 teknik eleman ve 600 işçinin çalıştığı bir şantiyedeyiz. Gebze Sinop arasındaki çalışan insan sayısı şu anda 617. İş makinelerini de dikkate aldığımız zaman şu anda Türkiye'nin sayılı şantiyelerinden birisinde bulunuyoruz. Bizim amacımız yıl sonuna ana gövdedeki çalışmalarımızı büyük kısmını bitirip bu güzergahı Sinop-Samsun güzergahını kullanıcılarımıza açmaktır. İnşallah önemli bir aksama olmazsa yıl sonunda da burada hep birlikte geçeceğiz. Şimdi biten tünelimizden ilk defa geçmiş olacağız. Hep beraber devam edip bakalım. Burada bir geçmiş olacağız.
Evet, şöyle bir şey var.
Şu anda gördüğünüz viyadük altyapı üst yapı olarak tamamlandı. 17 açıklıkta 270 metre boyunda. Karşıda gördüğünüz Demirciköyü tünelinde de yaklaşık 400 metre her iki tarafta toplam kazımız kaldı. Bir tanesini sonuna kadar tamamını bitirebiliriz ama sağ tüpümüz belki sonunu geçer. Çünkü heyelanlı bir zeminde çalışmalar devam ediyor. Ama her halükarda da bitireceğiz. Temennimiz daha iyi şartlarda zemini yakalayabilirsek yıl sonunda tamamını bitirip bulunduğumuz su kesimde yıl sonunda inşallah asfalttan güzel bir şekilde geçmeyi planlıyoruz. Çalışmalarımız da herhangi bir kesinti olmadan devam ediyor. Tünellerde 24 saat full çalışma var. Kesinti yapamazsınız. İki ekip halinde her birimde 24 saat çalışma devam ediyor. Gerze tarafında da tünellerimiz tamamlandı. Aydınlatmaları devam ediyor. İnşallah Gerze Sinop arasında Samsun'a kadar 151 kilometre yolun kalan 17 kilometresinin en az 15 kilometresini bu sene bitirmeye hedefliyoruz. Kalacak 2 kilometre ise tek taraflı tüneller geçişimiz olur ama bir tarafını yine açıp bitireceğiz. 2013 yılı hedefimize de bu şekilde ulaşmış olacağız.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.